Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynayacağız. Hemen oyunumuza başlayalım. Şu kamerayı şur şuraya alsam. Ya arkadaşlar kamerasız oynayalım. Şöyle. Hı. Evet, facecam yok. Evet arkadaşlar. Reklam. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Şimdi devam ediyoruz. Uz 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 uz. Harita oluştur dedim. Hemen arkadaşlar haritamızı oluşturduk. Ee, bunu alayım. Hemen. Ee, arkadaşlar ben aslında bir tane daha çekmiştim ama ee, depolama yetmedi. Şimdi oyun sildim, yeniden çekiyorum arkadaşlar. Hayatta kalma bölüm bir arkadaşlar. Gerçek Minecraft değil. Warden yok. Bunu size söylüyorum. Hayatta kalmayacağım arkadaşlar. Hemen demirciye gidiyorum. Hadi be. Hemen şöyle demirciye run yapalım. Hemen run. Dream şeyi yok arkadaşlar. Dream şeyini bilmiyorum nasıl eklendiğini. O yüzden koyamayacağım. Şöyle şunları alayım. Dıp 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 dıp. Evet. Şimdi şöyle şunları giyeyim. Şuradan iki tane şey alıyorum. Çünkü yarayacak. Ama durun. Şunu da almam gerekiyor. Ki crafting table. Bak, table yapabileyim. Aslında odun varmış da neyse. Şöyle hemen yaptım. Bunu böyle. Bunu da böyle. Evet. Çapamız hazır. Çapamız. Bu çapayla da saman balyalarını alacağım. Şöyle şunu alayım. Çapamız elimizde. Sa- saman balyalarını almaya hazırız. Hemen gidelim ve alalım.
Evet arkadaşlar, şöyle alalım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle hemen demir golemin içinden bir geçelim. Yine mi re- reklam bitti arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Evet, şimdi demir golemin dediğim gibi içinden kısaca bir geçiyoruz. Nedense hiç dokanmıyor. Tabii taş baltayla birazcık uzun sürüyor ama şöyle çiğ diye çiğ çiğ. Hadi öl. Geçtim için. Evet. Şimdi hemen kazmamızı yapalım. Çiğ. Şunu da koydum. Ve kazmamız da hazır. Hiç madene inmeyeceğim arkadaşlar. Seri aslında bu seri değil arkadaşlar. Ben bunu tek bölümde bitireceğim. Ya da bitirmeyeyim ya. Arkadaşlar. Uzun sürsün istemiyorum yani. Ben oynayamıyorum hem. Böyle. Ben seri yapamıyorum, hayatta kalma serisi. Game Mode bir serisi yaparım ama. <laughs> Hiç yani yaparım. Yaparım yani. Hemen şunu şuraya al. Şunları şöyle. Sen böyle gel. Sen böyle gel. Sen böyle. Sen böyle. Sen böyle. Sen orada kal. Bunları şimdi boşalt. Evet. Şimdi şöyle şunu şuraya koydum. Bunu böyle çevirdim. Evet. Şimdi bunları ekmek yapıyorum. otuz altı tane ekmek yaptım. Çok güzel. Şimdi Allahu Ekber diye arkadaşlar hemen bir hile yapmak istiyorum. Taş baltayla ben yetinemem. O yüzden arkadaşlar ufak bir tane hemen hemen ufacık bir tane komut giriyorum. Ufak bir tane. Gerçekten ufak bir tane. Şöyle.
Ufak bir tane komut giriyorum. Ve evet. Komutumu girdim. Ana. Girememişim. Dediğim gibi ufak bir tane komut arkadaşlar. Demir balta alacağım. Şöyle. Iron. X. Doğru mu? Doğru. Şöyle evet. Geldi demir baltam. Arkadaşlar. Şimdi koyunun koyun ha tek vuruşta öldürebiliyorum koyunu. Ve daha hızlı kazıyorum. Şöyle. Bakayım tek vuruşta inek gidiyor ama kritik vuruyorum tabi. Tek vuruşta kritik inek gitmiyor. O zaman ne anladım ben? Neyse. <clears throat> Allah'tan daha güçlü koyunlara tek atıyor. Şöyle. Bakayım domuzlara tek atıyor mu? Onlar da tek atmıyor. Ama olsun. En azından koyunlar. Neyse. Ne bakıyorum? Neyse arkadaşlar çok uzun tutmayacağım. Ya da aynen tutmayacağım arkadaşlar. Çünkü car parking videosu da çekmem gerekiyor. Car parking. <sighs> O yüzden hemen ilk bölümü arkadaşlar bitiriyorum. Video bu kadar da kendinize çok iyi bakın.